Sağlıklı bir yıl geçirdiğimizi düşünüyorum sektör olarak. Herkes şimdi artık bu işlere senelerini vermiş insanlar olarak piyasayı da iyi de koklayabiliyoruz. Sektörde bilgisi olduğunu düşündüğümüz dostlarımızı, arkadaşlarımızı, abilerimizi, kardeşlerimizi her daim davet ediyoruz ve sürekli bir şeyler üretmeye gayret ediyoruz. Yolumuza böyle devam edeceğiz birlik ve beraberlik içerisinde.
GİSBİR Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran, 2024 yılının gemi inşa sanayisi açısından nasıl geçtiği ve 2025 yılı hedeflerine ilişkin görüşlerini GİSBİR TV'ye anlattı.
2024 zor bir yıldı. Özellikle ikinci yarısından sonra, hatta dördüncü çeyreği bayağı bir zordu. Zannediyorum bu zorluk 2025'in ilk çeyreğinde de devam edecek gibi gözüküyor. Sağlıklı bir yıl geçirdiğimizi düşünüyorum sektör olarak. Ondan sonra ama tabii önümüze hazırlıklarımızı yapmamız lazım. Daralan bir piyasa var. Artan maliyetler söz konusu. Dolayısıyla aklın yolu bir, bu doğrultuda bir takım önlemler almaya başlamıştık zaten. Bu önlemler doğrultusunda önümüze bakacağız. Nasıl ilerleyeceğiz?
Kıran, Türkiye'nin yeni inşadaki etkinliği ve sektörde sahip oldukları tecrübenin öneminin altını çizdi.
Herkes şimdi artık bu işlere senelerini vermiş insanlar olarak piyasayı da iyi de koklayabiliyoruz. Bizim bölgede market belli. Yeni inşa noktasında zaten hani gözde firmalarımız var. Onlar işlerine bir şekilde devam ediyorlar ama karlılıklar tabii tartışılır. Neticede bu kadar büyük riskler alınıyor. Bir şeyler de başarmak lazım, bir karlar da yapmak lazım. Ama işte bu artan maliyetler, alınan önlemler hepsini üst üste koyduğunuz zaman tabii bizim artık o rekabette yıllardır üstün olduğumuz o rekabet noktasında biraz bizi zorlamaya başladı.
Başkan, sektörün durumunu analiz ederek oluşacak koşullara hazırlıklı olmak gerektiğini vurguladı.
Göreve geldiğimiz ilk günden beri hep ne diyoruz? Diyoruz ki tespit ve taleplerimizde gerçekçi olacağız. Bunu yakalayamadığınız zaman olmaz. Tespit, doğru tespit olması lazım. Talebin de gerçek olması lazım. Yani olabilir bir talep olması lazım. Bu doğrultuda bugünlere kadar geldik. İyi yerlere geldik. Bunu idame ettirmenin gayreti içerisinde olacağız. İşler hep böyledir. Hep ileri gitmez. Bazen durur, bazen azalır, bazen çoğalır. Hepimiz tecrübeliyiz artık. Yani baktığım zaman artık etrafımda herkes minimum 25 yıldır iş hayatında olan arkadaşlarımız. Dolayısıyla çok rüzgarlar gördük. Mühim olan o rüzgarlarda yıkılmamak, ayakta kalmak.
O ayakta kalabilmek için de çok da sert de olmamanız lazım. Esneyebilmeniz lazım duruma göre. Ağaçlar biliyorsunuz yani çok sert ağaçlar rüzgarlarda devriliyorlar ama selvi ağaçları onunla beraber gidip geliyor. Öyleyse bu doğrultuda yolumuza devam edeceğiz.
Murat Kıran, uluslararası arenadaki uygulamalar karşısında Türk gemi inşa sanayisinin stratejilerinden bahsetti.
Bizim tabii burada en çok hesap etmemiz gereken nokta Avrupa tersanelerinin tekrar faaliyete geçirilme noktası, tekrar ihya edilme noktası. Bunun da hazırlıklarını uzun zamandır yaptılar. 2024'te de uyguladılar. Bu karbon ayak izi adı altında Avrupa Birliği'ne giden tüm gemilerden biliyorsunuz belli miktarda paralar toplanıyor. Şimdi bu paralar nasıl kullanılacak o ülkelerde? O önemli bizim için. Çünkü milyar dolarlarla ifade edilen paralar bunlar. Bir toplantıda daha önce biz çok ısrar ettik. Ne olacak para, ne olacak para, ne olacak para? En son dediler ki ya yeni <laughs> Avrupa'daki tersanelerin daha inovatif gemiler yapabilme noktasında destekleyeceğiz dediler. İşte o bizim için çok kritikti İşin açıkçası. Sonra bu karbon ayak izi adı altında adını ne diyelim bilmiyorum. Toplanan para mı diyelim, vergi mi diyelim? Çünkü ikilemde kaldım. Bizim ülkemiz de başladı bunu yapmaya. En azından kararını aldı. Biz de çok ısrar ettik çünkü. Ve bu paraların da gene bu sanayide kullanılması noktasında da bir takım kararlar alındı. Tabii Avrupa Birliği'nin yanında çok ufak kalıyor bizim rakamlarımız. Ama işte hani su uyur, düşman uyumaz misali biz bununla mücadele etmemiz lazım. İşte yolumuzu çizmemiz lazım. Ankara ile dirsek dirseğe çalışmamız lazım. İdarecilerimizle. Bu bilinçli olmamız lazım. Daha sık ziyaretler olması gerektiğini düşünüyorum işin açıkçası. Bunun da koordinasyonunu yapmaya gayret ediyoruz.
GİSBİR olarak tüm çalışmalarını alanında uzman danışmanlarla koordineli yürüttüklerini hatırlatan Kıran, bu birlikteliğin hem sektörün hem de ülkemizin kalkınmasının anahtarı olduğunu belirtti.
Ülkemde gördüğüm en büyük problem insanlarımız pek bilgisi olmadan fikri oluyor. Bu çok tehlikeli bir şey. Bunu gençlerimize aşılamamız lazım. Bilgi sahibi olması lazım insanların. Kendi alanında. Yani neyle uğraşıyorsa. Her şeyi insan bilemez. Ama bilgi alanında kendi işiyle alakalı bilgili ve derinlemesine bilgi sahibi olursanız zaten daha yıkamazlar sizi. Ama atıp tutmak çok kolay yani.
O da bizde bol. Ne yazık ki. Bunu yapmamamız lazım. Özellikle belli koltuklarda oturan insanların, sektörüm için söylüyorum, konusuna hakim olması çok önemli. Buna çok değer veriyoruz, kıymet veriyoruz. Onun için de zaten 8 tane alt komisyonumuz var. Komisyonlarda sektörde bilgisi olduğunu düşündüğümüz dostlarımızı, arkadaşlarımızı, abilerimizi, kardeşlerimizi her daim davet ediyoruz. Onlar da büyük fedakarlıklarla hiçbir şey saklamadan geliyorlar. Sektör adına bu belgelerini bizlerle paylaşıyorlar ve sürekli bir şeyler üretmeye gayret ediyoruz. Ancak öyle ileri gidebiliriz zaten. Dolayısıyla yolumuza böyle devam edeceğiz. Birlik ve beraberlik içerisinde. En büyük sıkıntılarımız şahsi menfaatler noktasında sıkıntılar yaşıyoruz. Günlük şahsi menfaatler ön plana çıktığında mutlaka bir takım sıkıntılar geliyor. Ben onun için hep dostlarımıza, arkadaşlarımıza diyoruz ki ya bakın hep aynı gemideyiz. Bir şeyleri yapmadan önce, bir fikirlere yani bir şeyleri gündeme getirmeden önce mutlaka ve mutlaka empati yapın. Çünkü çok iç içeyiz. Hep beraberiz, beraber çalışıyoruz. Hepimiz büyümek isteriz, hepimiz bir şeyler yapmak isteriz, bir takım faaliyetlerde bulunmak isteriz. Lakin yaptığımız işlerin başkalarına zeval vermemesine özen göstermek gerekir. O zaman da zaten birlik olur, beraberlik olur. O zaman daha güçlü oluruz, daha diri oluruz, sesimiz daha gür çıkar. Ve en azından doğruyu buluruz. Bu vesileyle 2025'in başta tabii ki ülkemize, sonra sektörümüze, bizlere hayırlı, huzurlu, huzur çok önemli, sağlıklı bir yıl olmasını ve yıllar olmasını diliyorum.